Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eylül. Bugün arkadaşlar sizlere blok flüt ile Bana Bir Masal Anlat Baba şarkısının nasıl çalınacağını göstereceğim. Önce normal çalacağım. Sonra arkadaşlar yavaş çalacağım. Umarım beğenirsiniz. Başlıyorum. Karıştı. Evet arkadaşlar, normal bir şekilde çaldım. Şimdi hızlı, aman yavaş bir şekilde çalacağım. Başlıyorum. Yavaş da böyleydi arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Umarım destek olmuşumdur arkadaşlar. Umarım da beğenmişsinizdir. <laughs> Umarım, umarım, umarım. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Diğer videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.